Gir.
Lan Muzaffer, bizim çocuğa tokat atmışsın sen, doğru mu oğlum?
E ne var amına koyayım? Bak hele üstüme ha.
Bak böyle kontrol kalemiyle şaka olmaz ha. Böyle elektrikle şaka. Sende varsa bende Allah'ı var, mavisi var, yeni aldım.
Bak dayım yaşındasın, ellemiyorum, siktir ol git ha.
Bak senin baban da densizdi. Seni böyle var ya çok kötü yaparım ha. Senin dayın efendi adamdı, hacca gitti geldi, sen ama böyle bir it oğlu it çıktın ha, anlamış değilim seni. Ah böyle işte. Oh. Ha, ne haber yavrum? Hoca böyle yandan vurdun mu?
Oy oy.
Oh. Ha, ne haber? Ne haber? Böyle siyah kıyafet yaptırdın diye adam mı oldun kaportacıda kendine kıyafet yaptırdın?
Lan sanayide mi yaptırdın oğlum o kapı?
Ya. Ming ming.
Bak sana son kez söylüyorum, bizim mahallenin karlarına bakma diyorum.
Ya ne olacak bakarsın onu silah boynuma çekme böyle çek geri ya. Sen akıllı ol oğlum, dürtüp durma ha.
Bak hacı dayı.
Ya.
Bak büyüğümsün, bir şey demiyorum.
Uy uy uy. Ne haber yavrum? Uy. Bak şimdi benim oğlum gelir.
Aman abi acaba gitsek? Lan.
Ayı ayı gördün mü ayı? Sen kendin yetmedin, ayını ayı <laughs> oğlunu mu çağırdın?
Lan siyahlı bak gelirsem sikerim siyahlı.
Siyahlı deme, benim adım var. Sikvedir, akıllı ol.
Ramazan! Gel. Geldim abi. Ne var abi?
Ne diyorsun? Ne istiyorsun oğlum?
Oğlum gitsek mi? Lan bak hele bu ibneler.
Yok. Çok kalabalık oğlum. Bursa Spor, Adana Spor hep toplanmış. Dedemi kesiyorlar oğlum orada. Dedemi sikiyorlar. Ayı! Ayı çağırma. Ayı geldi, oğlun geldi, sülalen geldi. Lan Mustafa koşun.
Koşun amına koşun.
Taş taş getir.
Koşun.
Taş al, taş at, taş.
Ramazan oğlum biz de koşak. Yürü lan. Yürü amına koydum yürü.
Vız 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 vız. Belediyeden robot geldi.
Robot sen de yürü amına koydum.
Lan koşun.
Yürüyün lan.
Mustafa abi vuruyorlar. Koş ayı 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 ol ayı.
Koş. Ahmet abi dövüyorlar. Vurma lan.
Lan ayı ayı geldi amına koyayım ayı.
İşte şimdi sizi siktim oğlum. Silah nerede silah?
Oh!
Sıkacağım.
Ramazan!
Topuklarınıza sıkacağım. Bak şimdi bak.
Aha şimdi bittin.
Bak şimdi silahı çektim. Ana! Ne oldu? Aha silahı çektim.
Dayınız fıs çıktı. Aha içi de boşmuş. <laughs>
Kaçın oğlum, bunlar da hakikaten silah var.
Lan Mahmut abi taş getir. Taş at taş. Silahlı ölmüyor bunlar.
Kaçın oğlum kaçın.
Allah Allah. Sokarlar sana. Sokarlar. Ah.
Lan götler nereye kaçtınız? Ben de kaçıyorum.
Lan otobüs geldi, kaçıyoruz.